Evet. Merhaba arkadaşlar.
Bu arkadaşı.
Evet, Emir'in arkadaşları. Emir'le beraber boyama etkinliği yapıyoruz.
Siliyor.
Orayı değil Emir'cim, elbisesini. Elbisesini çizelim pembeye, tamam mı? Hadi elbisesini pembe yapalım.
Anne.
Efendim Emir.
Siliyor.
Aferin sana.
Anne böyle siliyor.
Evet, hadi elbisesini pembe yapalım. Komple pembe yap.
Evet. Siliyor. Ben boyadım.
Taşırma ama, tamam mı? Güzelce ne pembe yap.
Ben boyadı ya.
Evet, boyuyor Emir.
Anne kola siliyor.
Kollarını şuraya kadar yapacaksın sadece. Elbisesi buraya kadar. Taşırma. Taşırma ama, tamam mı?
Evet.
Kalemi böyle tutacaksın. Benim gibi tutacaksın.
Evet. Sildim. Hayır. Dur. Ben sildim. Bitti.
Evet. Arkadaşlar.
Boya siliyoruz. Yes.
Şöyle göstereyim size.
Anne bana.
Emir'in yaşına göre
Siliyor. Siliyor.
yine başarılı arkadaşlar.
Anne koy. Koy anne.
Hadi bize bay bay yap. Hoşça kal yap.
Bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar.